Aydın Yayınları Türkiye Geneli TYT Geometri 4. Deneme Sınavı A kitapçığı geometri sorularını çözüyoruz. Soru 31. Bir ABC üçgenin BC kenarı üzerinde D noktası AD dik BC olacak şekilde alındığında ABC açısının ölçüsü DAC açısının ölçüsünün iki katı oluyormuş. Şuraya çiziyorum üçgenimi. A, B, C. BC üzerinde bir D noktası alıyorsun. AD dik BC oldu. ABC açısı 2 alfa, DAC açısı 1 alfa. Şu açıya da beta diyelim. 2 alfa artı beta 90 derece. Bura 90 olduğundan. Bura alfa, bura 90 ise burası da alfa artı beta olması gerek. 2 alfa artı beta 90 olduğu için 2 alfa artı beta 90. Bakın burası alfa artı beta BAC açısı. BCA açısı da alfa artı beta. O zaman bu ikizkenar üçgen. Burayla bura eşit. İkizkenar üçgen. Kesinlikle AB, BC kesinlikle doğru. Alfa artı beta alfa açısından büyük. Büyük açı karşısında uzun kenar AD. AD'nin karşısı alfa artı beta açısı var. BDC'nin karşısı alfa açısı var ADC üçgeninde. Alfa artı beta alfadan büyük. Bu da kesinlikle doğru. Bu her zaman doğru olmaz. 1 ve 3. Şu yine bir çizimli soru. Önce çizeceğiz, sonra çözeceğiz. Sırayla gidelim. 32. Burada katlama sorusu. Bu dik üçgen ABC bu şekilde katlanmış. Şu B'yi şurada çizelim. Beyaz üçgen ADE üçgeni ile A üssü D üçgeni aynı üçgenler. Kat çizgisi DE çünkü. Böyle katladık bunu. Bu üçgenle bu üçgen eş. Şimdi benzerlik oranını vermiş. A üssü B 1A, AB 2A. 2 katı. Bu 1A, burası 2A. Burayla burada eşit. O zaman şu buna 2A diyelim. Bu 1A olur. Burası da 3A olur. Dolayısıyla burası 2A, burası 4A oldu. AB 4A oldu. 3A, 1A da burası. Burası 2A. 2 kat, 1 kat, 3 kat, 3 kat, 3 kat eşit. ADE üçgeni A üssü D üçgeni eşit. Burası A, burası 2A. Şimdi benzerlik oranı 2'ye 3. Alanlar oranı benzerlik oranının karesiydi.
2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9. Burası 4S. Burası o zaman 5S. 9'dan 4 çıkar, 5S kalır. Burası da 9S. Buradaki benzerlik oranı 3'e 4. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. ABC üçgeninin alanı 16S. EDBK dörtgenin alanı 5S. Oran 5S bölü 16S. S'ler gider, 5 bölü 16. Soru 33. ABC üçgeni çiziniz. Yine çizelim üçgenimizi. Şöyle bir A, B, C üçgeni çiziyoruz. D eleman AC, AC dik BD. Şöyle bir dik BD, AC dik. BD uzunluğunu çizdik. E eleman AB belirliyoruz. Şöyle bir C'den AB'yi çiziyoruz. E burası. Kesişimleri burası F. BC'yi çizdik. ACE 15 derece. DC kök 3. BE BF eşit. Burayla bura eşit. EA 1 kat. AD 2 kat. Burası 2 kat. 15, 75, 75. Şu açı 75. Bu açı da 75. İkizkenar. Bu açı da 75. O zaman tepe açısı burası 30 derece. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısı 2 kat. 90'ın karşısı 4 kat. O zaman burası 3 kat. Buraya da 3 kat kalıyor. Burası da 2 katın kök 3 katı, 2 kök 3 kat. BD şuraya yazalım. BD eşittir 2 kök 3 kat. O zaman şu uzunluk FD uzunluğu 2 kök 3 kat eksi 3 kat. K kök 3 parantezini al bunları. 2 eksi kök 3 çarpı kök 3 çarpı K. Şu uzunluk 15'in karşısı, 75'in karşısı da bunun 2 artı kök 3 katı. 15, 75, 90 üçgenin özelliği. O zaman kök 3 eşittir. Şuraya yazalım. Kök 3 eşittir. Bunun 2 artı kök 3 katı. K kök 3 çarpı 2 eksi kök 3'ün 2 artı kök 3 katı. Bu kök 3 ile bu kök 3 sadeleşir. 1, 1. 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3 kare farkından 4 eksi 3. O da 1 yapar. K eşittir 1 bulunur. Yani K 1 ise bize EBF üçgeninin alanı soruyor. 3, 3, K'yı 1 bulduk. Bu kenar 3, bu kenar 3. Aradaki açı 30 derece. Sinüslü alan formülü. Şuraya yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı sinüs 30. Sinüs 30 1 bölü 2, 1 bölü 2 ile çarp 1 bölü 4, 3 kere 3 9, 9 bölü 4. Soru 34 temel orantı benzerliği. Şu uzunluğu bulacağız önce. Burası 8, 1, 2, 3, 4 parçaya 6 parça. Yani 4'e 6, 2'ye 3. 2 bölü 3 eşittir. X diyelim buna. X bölü 8. X eşittir 16 bölü 3. Bu uzunluk. Maviyle de şurayı göstereyim. Şurası da yine temel orantıdan bu sefer buranın iki parçanın buraya oranı. Bura gene 8. İki parçanın 6 parça oranı. 2 bölü 6 yani 1 bölü 3 eşittir. Buna da y diyelim. Y bölü 8. Y de 8 bölü 3. Burada 8 bölü 3. Şimdi şu dik üçgeni oluşturalım. Burası 2. Burası 8 bölü 3'tü y. Bu da 16 bölü 3'tü x. 16 bölü 3'ten 8 bölü 3 çıkar. Burası da 8 bölü 3 olur. Bu da 6 bölü 3 2'de.
6 bölü 3, 8 bölü 3. Pisagor 10 bölü 3. 6, 8, 10 üçgeni. Evet. 34'te tamam. 35'e geçelim. 35 deltoid sorusu. 118. Bu açılar eşit. İkizkenar üçgen bu. 180'den 118 çıkar. 62, 31, 31, 150, 15, 15. Burası 15. 31'den 15 çıkar. Burası 16. Burayla burası da eşit. Burası da 31. Tepe açısı 16 olan ikizkenar üçgenin taban açıları. Biri bu, biri bu. 31 artı x, 31 artı x. 180'den 16 çıkaracağız. 164, 2'ye böl 82. Bu 82, bu da 82. X 82'den 31 çıkar. 51 derece bulunur. 35 de tamam. 36 düzgün beşgen, kare, düzgün dörtgen, düzgün altıgen. X açısı, Y açısı, X ile Y'nin toplam kaç, soru bu. Şimdi şu aşağıdaki şu tabana paralel şöyle şu tepe noktasından çekelim. Bu açı, bu açı eşit 36, 36. Burada bir tane Z oldu. Bakın şöyle. Çekim Z'yi Z. Bu açı x artı 36 ise Z'den bu da x artı 36. X artı Y artı 36 düzgün altıgenin iç açısı. Düzgün altıgenin dış açısı 60, iç açısı da 120. X artı Y artı 36 120. İç açısı düzgün altıgen. 120'den 36 çıkaracağız. 84. Kırmızının alanı 4. O zaman bir kenar 2. Burada 2. 8'den 2 çıkar 6. O zaman burada 6. Yeşil alan 36. 2, 6, 8. 12'den 8 çıkar. Buraya 4 kaldı. 4'ün karesi 16. Mavi de 16. 36 ile 16'yı topla. 52.
Evet, 37'yi çözdük değil mi? Aynen, 38 devam edelim. Bu da yamuk sorusu. 10 üst taban, yükseklik 24, 6 santim azalacak şekilde kesildiğinde 6 şu yükseklik 6 olacak. O zaman bunun yüksekliği 18 olacak. 2 santim kısalıyormuş bura. Yani bu çizdiğim, kesildiğim parçaya A diyelim. Burası A artı 2. Şimdi A'yı bulalım. Şuradan paralel kenar yapalım. Şura 10. Şöyle bir çizeyim bu ikizkenar yamuk. Şurayı şöyle bir 10, 10, 10. Paralel yapalım. Bura buradan, bura buradan 2 fazla. Yani şuna ne diyeceğim o zaman? Bura 10 sa bura A eksi 10 diyeceğim. Burada A eksi A artı 2'den 10 çıkar. A eksi 8 diyeceğim. Oran 18'e benzerlik oranı 24. Yani 6'nın 3 katı 3'e 4 eşittir benzerlik orantısı 3'e 4. A eksi 10'a A eksi 8. İçler dışlar çarpımı yap. 4A eksi 40 3A eksi 24. A buradan 16 bulunur. 16 2 daha 18. İki parçanın alanları oranı. Üsttekinin alanı 10 artı 18 28 çarpı yükseklik 24 bölü 2 bölü aşağıdakinin alanını yazacağım şimdi. 18 16 daha 34 çarpı yükseklik 6 bölü 2. İkiler gider. 6'ya böl 1, 6'ya böl 4. Sadeleştirmeleri yapalım. 34'ü 2'ye böl 17, 28'i 2'ye böl 14. 14 çarpı 4 Şurada işlem hatası yaptık herhalde. 16, 2 daha 18, 16 daha 34 yapar doğru. Çarpı 6 bölü 2. 10 artı 18, 16, 26 olacak şu. Şunu yanlış yazdım. 26 olacak. 10 üst taban A'yı da 16 bulduk. 16 da alt taban 26 çarpı yükseklik 18 bölü 2 bölü aşağıya yazıyorum. 34 çarpı 6 bölü 2. İkiler sadeleşir. 6 ile 18 sadeleşir. 6'ya böl 1, 6'ya böl 3, 2'ye böl 13, 26'yı 2'ye böl 17, 39 bölü 17. Evet, şekil 1'in yüzey alanı. Üst 100, 3 kere 7 21. 6 da 21, 42 eder. Alt üst toplamı 42. Sağ 9, 9, 9, 27. Sol da 27. Sağ sol 54 yapar. Ön 21 bu, 21 bu, 42. 9 bu, 9 bu, 18, 42 da 60. 60 da arkası 120 yapar. Şimdi şu içeriye bakalım. Şu 9, şu da 9, 18. Şu 3, 3, 6, 1 kalıyor buraya. 1 çarpı 3, 3 bu, 3 de yukarı 6. 9, 9, 18, 6 daha 24 de oradan geliyor. İçeriden topla 10. Elde var 1. 5, 5 daha 10. 14, elde var 1. 240 yapar. Birim kareler taban 5 kare, 5 kare, 5 kare, 5 kare. Taban alan 25. Dik piramidin hacmi taban alan çarpı yükseklik bölü 3. Şimdi bana yüksekliği lazım. Yüksekliği de şu üçgenin yüksekliğini çekecek olursam 5 kapattığımızı düşün. Bunların hepsinin yüksekliği 5. Şöyle bir dik üçgen olur. Şu yükseklik h, işte kapattığımızdaki yükseklik. Bu taban 25 bölü 2.
Karenin ağırlık merkezinden çıkacak yükseklik. O da 25 bölü 2 bura. Burada 5 şu üçgenin yüksekliği. 5 25 bölü 2 yükseklik 25 kök 3 bölü 2. 30 60 90 üçgeni oldu bu. Yok, 5 bölü 2 şu. Şunu yanlış yazdık. 5 bölü 2. Şurası 5 bölü 2. Ağırlık merkezi burası 5. Alanı 25. Taban alanı. Kenar 5. Burası 5 bölü 2. Ağırlık merkezi 5. 5 bölü 2. 5 kök 3 bölü 2 yüksekliğimiz. Şimdi çarpalım. Taban alanı 25 bulduk. 25 çarpı 5 kök 3 bölü 2 bulduk yüksekliği. Bölü 3. Payda 6 olacak. 5 kere 25 125 kök 3 bölü 6.